Merhabalar, sınavına 25 gün kalmış sevgili YKS öğrencileri, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni bu videoyu ilk defa izleyenler için ben Kardelen, Tıp Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Bir hafta sonra umarım 2. sınıfta bitiyor, 3. sınıf öğrencisi oluyorum. 2018'de Fen Lisesi'nden mezun oldum. 30 bin yaptım. Mersin Fen Lisesi çıkışlıyım. Mezuna kaldım. 2019'da 9000 yaptım. Şu an Mersin Tıp Fakültesi'nde 2. sınıf okuyorum. Ve sizinle 25 gün sonra umarım hepiniz bir üniversiteli olacaksınız. Sizin için çok heyecanlıyım. Sınava çok az kaldığı için çok streslisiniz. Bazen bazı günler hiç çalışamadığınız, 3-4 saat çalıştığınız günler de oluyor. Bunun farkındayım. Bizim de evde bir YKS öğrencisi var. Yaklaşık 15 dakika önce bu masada TYT genel denemesi de yaptı hatta. Şöyle ki bu videomuzda farklı farklı konular olacak. Konuları kaçıncı dakikada başladığım açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakarsanız hangi konuyu dinlemek isterseniz sizin için daha yardımcı olur. Çarpı 2'de dinlemeyi unutmayın. Videomuza başlıyoruz. Notlarımı aldım. Görüşürüz. Evet, ben yaklaşık 3 hafta önce ders çalışma isteğim yok, ders çalışamıyorum diye bir video çekmiştim. Aslında burada da orada söyleyeceklerimin benzerini söyleyeceğim. Ama tek bir fark var. Bu sefer gerçekten çok az kaldı. Son 25 gün kaldı. Ya düşünsene, 26 gün sonra ders çalışmayacaksın. 26 gün sonra arkadaki bu masaya oturmayacaksın. Yani bazı insanlar evet çok bunaldınız, yaklaşık bir yıldır ders çalışıyorsunuz, her gün harıl harıl çalışıyorsunuz. Hayatınızdaki şu an tek amacınız masaya oturup ders çalışmak, bunların farkındayım. O yüzden bunaldınız ve çalışma saatleriniz çok düştü. 7-8 saat çalışanlar 3-4 saat çalışıyor belki de şu an. Bunların farkındayım. Ama ben de şöyle olmuştu. Ben 25 gün sonra çalışmayacağımdan emin olduğum için ya mezun senemde daha mezuna kalmam diyordum. Ne olursa olsun gideceğim diyordum. O yüzden 26 gün sonra tekrar bu YKS kitaplarına çalışmayacağımdan emin olduğum için bunlar benim son çalışmalarım. Elimden geleni yap diyordum ve ben son aylarda gerçekten çok fazla net arttırdım. Özellikle fizikte ben son 1,5 ay kala 8 net arttırmıştım. O yüzden bu 25 günde neler değişir, neler olur diyecek olursanız gerçekten çok fazla şey değişir. Benim son 25 günde 25 net arttıran bir arkadaşım bile vardı. Hatta şey demişti, her gün bir net arttırmışım ya demişti. Ben koçluk yaptığım öğrencilere de aynı şeyleri söylüyorum ve onların da değişimlerinin farkındayım. Onlarda da mesela Mart ayında yaptığı netle Nisan ayındaki yaptığı net aynı değil. Nisan'daki netle Mayıs'taki net aynı değil. Bu zamanlarda bile böyleyse sınava yakın kaldığı zaman daha çok konu çalıştığınız ve daha fazla deneme çözdüğünüz için netleriniz çok fazla artıyor. O yüzden asla bakın lütfen artık herkes evet bıktım biliyorum ama en az 7 saat. Bakın en az 10 saat demiyorum artık. Eskiden en az 10 saat diyordum. Artık zorlanıyorsunuz biliyorum. Ama en az bir günü 7 saatte kapatmamız gerekiyor. Yani siz benim koçluk öğrencilerime yaptığım programları görseniz dersiniz ki nasıl yetiştiriyor? Yetiştiriyor. Çalışmak zorunda. Yani rakiplerin çalışıyor. Sen de çalışmalısın. Hatta birini okumayın. Şimdi kızarlar bana. Ya ama çok fazla çalışıyorlar. Yani şöyle benim koçluk öğrencilerimde 13 saat çalışan insan var. Başınıza hepsi. Siz de çalışabilirsiniz yani. Tamam mı? Bakın çalışmaya devam. İnsanlar çalışıyor. Kimse 25 gün kaldı çalışmak istemiyorum, bunu aldım demiyor. Herkes oturuyor masaya çalışıyor. O yüzden aklını başına al. Sen de çalışmak zorundasın. Şimdi sıra geldi seri denemelere. Şimdi iki tip öğrenci tipi var. Biri Bir günde hem TYT hem ayt genel denemesi çözüyor. Biri bir gün tyt genel denemesi, bir gün ayt genel denemesi çözüyor. Sen hangi tip öğrenciye giriyorsun bilmiyorum. Ama ben ikinci tip öğrenciye giriyordum. Bir gün tyt genel denemesi çözüyordum, ikinci gün ayt genel denemesi çözüyordum. İkisini aynı gün çözmüyordum. Benim bunu çözmememdeki sebebim şuydu. Ben genel deneme çözdüğüm zaman genel denemeyi çözüp bitirdikten sonra benim başım çok ağrıyordu. Başım çok ağrıdığı için daha sonra molayı çok uzatıyordum ve gün içerisinde çok fazla genel deneme dışında ders çalışamıyordum. Bunu fark ettiğim zaman dedim ki ben her gün gün içerisinde 2 tane genel deneme çözmeyeyim dedim ve o yüzden bir gün tyt bir gün ayt çözüyordum. Hatta ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Belki çok şaşıracaksınızdır. Ben ayt genel denemesini de çok fazla çözmüyordum. Yani son 3 ay kala ben toplam 15 tane ayt genel denemesi maksimum 15 tane çözmüşümdür. Çünkü tyt genel denemesi ile ayt genel denemesi çözmek benim için aynı öneme sahip değildi. Sebebi de şuydu. AYT'de %80'imiz süre sıkıntısı çekmiyoruz. Süre sıkıntısı çekmediğimiz için genel denemedeki çözmemizdeki en büyük sebeplerden biri 2 saat 15 dakika boyunca aynı odaklanmayı sağlamak, süreyi kontrol edebilmek, odaklanmayı kontrol edebilmek. Ama AYT'de benim için öyle değildi. Ben AYT'de odaklanabiliyordum. Süre sıkıntısı da çekmiyordum. O yüzden ben AYT'de deli gibi branş denemesi çözüyordum. Fizik çözüyordum, kimya çözüyordum, biyoloji çözüyordum, matematik çözüyordum. Ama genel deneme 3 ayda 15 tane falan çözmüşümdür. Ama son 25 gün kala AYT'de belki de konularınızın %30'u daha bitti. Hala konu çözüyorsunuzdur. Konu çalışıyorsunuzdur. O yüzden genel deneme doğru düzgün çözmüyorsunuzdur. Bu okey. Bunda bir sıkıntı yok ama son 25 gün kala bence 2 günde bir, ya en az 2 günde bir çözebilirseniz her gün çözün. En az 2 günde bir tyt genel denemesi çözmelisiniz. Ama benim AYT'de konularımın çoğu bitti. Şu an ben ayt genel denemesi çözecek durumdayım diyorsanız bir gün tyt genel denemesi çözün, bir gün ayt genel denemesi çözün. ayt genel denemesi çözdüğünüz gün tyt matematik bölüm denemesi, tyt fen bölüm o denemesi de aralara serpiştirin. tyt genel denemesi çözdüğünüz gün de ayt matematik, ayt fizik, kimya, biyoloji, işte hangisini seçecekseniz eğer onları da aralara serpiştirin. Benim mantığım şuydu. tyt genel denemesi çözdüğüm gün ayt branş denemelerinden birkaçını seçiyordum, onları çözüyordum. ayt genel denemesi çözeceğiniz günde TYT'lerden birkaçının branşını seçin ve onları çözün. Ama tyt genel denemesini her gün, her gün olmasa bile en az 2 günde bir, yani haftada en az 3 tane tyt genel denemesi artık çözmeniz gerekiyor. Yani 25 günde en az bir 15 tane tyt genel denemesi çözmemiz gerekiyor. Veya değineceğim konu, daha demin de bahsettim. Ben ayt genel denemesi çok çözmüyorum dedim. Çözeceğim zaman da asla 3 saat vermiyordum. 2 saat veriyordum. Yine bu kişiden kişiye göre değişir ama 2,5 saatten fazla ne olur vermeyin. Çünkü sınavda öyle olmuyor. Mesela ben sınavda AYT'yi ben 1,5 saatte bile ayt genel denemesini bitiren bir insandım. Ama sınavda mesela 2,5 saatte bitirdim. Sadece kontrol etmeye yarım saatim kaldı. Onun da sebebi neydi? Bir soruya çok fazla uğraşmıştım. Onları da yapmayın. Bunlar sizin için zaman kaybı demektir. Mesela birinin sınavı biter ama hala 2-3 tane soruya uğraşır. Ya bu boşuna izle sorunun çözümünü. Şu an hani günümüzden, yani sınavdan bahsetmiyorum. Şu an 25 günden bahsediyorum. İzle sorunun çözümünü. Boşu boşuna uğraşma. Şu an zaten az zamanın kaldı. Her vakit senin için çok önemli.
Ya canını da sıkma boşu boşuna, ona efor sarf etmeye değmez diye düşünüyorum ben açıkçası. Deneme deneme deyip durdum. Şimdi size iki tane tyt ve ayt genel denemesi önereceğim. Biri ayt 5'li kamp paraf yayınlarının, diğeri de tyt 5'li kamp paraf yayınlarının. Denemenin kapağında dokusu da kokusu da tyt ve dokusu da kokusu da ayt yazmışlar. Gerçekten de öyle. Tam anlamıyla ÖSYM tipi. Puntosuna kadar ÖSYM tipi olduğu için denemeyi açtığınızda sanki gerçek sınav çözüyormuşsunuz gibi bir aşinalık kazandırıyor size. Soruları 2020 ve 2021 yks sorularına baz alınmışlar. O yüzden sınavı açtığınızda sanki 2020 ve 2021 yks sorularını çözüyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. Belki de 2022 yks sorularını çözeceksiniz. Bunu da bilmiyoruz. Video çözümler ben çok beğendim iki denemeyi de. Bu denemeleri özellikle tyt ve ayt 2020-2021 sınavlarını çözmeden önce çözerseniz size çok daha yardımcı olacaktır. Kardeşim şimdiden birinci denemeyi bugün geldiğinde çözdü. Biraz sonra da kontrol edeceğiz. Umarım güzel gelmiştir. Aşağı linkini bırakırım. Bu denemeleri öneriyorum. Evet. Bu videoda bu şekildeydi. Umarım yararlı olmuştur. ayt fen konu önerileri yaparken biraz stresliydim açıkçası. Konuşmamdan anlamışsınızdır. Çünkü hani bir kişi bile benim söylediklerimle çalışıp ve ya keşke bunlara bakmasaydım, onun dediklerini yapmasaydım derse benim için bu gerçekten çok büyük bir vebal oluyor. Ben kendimi çok kötü hissediyorum. O yüzden umarım hepiniz kazanırsınız. Umarım hepiniz emeklerinizin karşılığını bol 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 kat ve kat alırsınız. Gerçekten çok istiyorum. Hepiniz için çok heyecanlıyım. Sınav öğrencisi olmak, yks serüveni gerçekten çok zor. Ben bunu iki kere yaşadım ve hala o kadar zaman geçmesine rağmen o günler aklıma geldikçe tüylerim diken diken oluyor. Çok az kaldı, zafere çok az kaldı. Ben Instagram hesabımda hep bir söz söylerim. Bu sene o sene, bu sene o sene. Lütfen kendine, emeklerine, hayallerine, yani bunları unutma. Bunlardan asla vazgeçme. Şu an kendine inanmıyor olabilirsin, yapamayacağını düşünüyor olabilirsin ama emeklerin, hayallerin, umutların ve bu masada o kadar sabahladığın günleri unutmamalısın. Bunlar için şu an hani son 25 günü kendin için bile yapmasan emeklerin için yapmalısın. Emeklerin için devam etmelisin. Bu sene o sene olacak. Ben sana inanıyorum. Sen de kendine inan. Görüşmek üzere. Çok iyi çalışmalar.